Hamile misin sen?
Acıyor. Acıyor canım, çok acıyor. Bir insan karısına nasıl bunu yapar? Ben bu kadar...
Hamile misin sen?
Doğru olmadığını söyle. Niye hiçbir şey söyleyemiyorsun?
Konuşsanıza Cihan.
Söyle. Hadi.
Hala görülmekten korktuğuna göre hiçbir şey söylemedin değil mi Alya?
Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Mina hamile olduğunu öğrendikten sonra yıkılıyor ve Cihan ve Alya tekrar bir araya geldikten sonra bunu Arya'ya söylemeyi planladığını görüyoruz. Mina, Arya'nın Mina'nın Cihan'ın çocuğuna hamile olduğunu öğrenirse bu durumu asla kabul etmeyeceğini çok iyi biliyor. Cihan'dan ayrılmak istediğini ve aynı zamanda Cihan'dan ayrılmak istediğini görüyoruz. Cihan'dan ayrılmak istediğini ve aynı zamanda Cihan'dan ayrılmak istediğini görüyoruz. Güle güle.